Adam arka bahçede bir fare deliği buldu. Hemen deney malzemelerini hazırlamaya başladı. Fırına biraz alüminyum koydu. Bir süre ısıttıktan sonra alüminyum sıvı hale geldi. Sonra erittiği alüminyumu fare deliğine döktü. Kabarcıklar çıkmaya başladı. Evin etrafında sadece fareler değil, eşek arıları da olur. Onları rahatsız ederseniz bu sizin için çok zahmetli olacaktır. Adam bununla başa çıkmaya hazır. Elektrikli süpürgeyi bir şişeye bağladı. Bütün eşek arılarını çekmeye çalıştı ama elektrikli süpürgenin etkisini göremedi. Hiçbir eşek arısını çekemedi. Bu durum karşısında adam çok şaşırdı. Adam pes etmedi ve biraz kuru buz hazırladı. Suya kuru buz koydu. Ardından hemen duman çıkmaya başladı. Kuru buzla eşek arılarının yanına gitti. Arılar neye uğradıklarını